Adamın birisi çıkmış, haşa Peygamber Efendimiz için o sekiz yaşındaki bir kızı istismar eden bir sapıktır demiş. Sen kim oluyorsun da peygamberimize iftira atıyorsun? Ahlaksız herif. Ağzın var diye istediğin hakkında konuşabileceğini mi sanıyorsun? Senin o iftira attığın kişi kız çocukları diri diri gömülürken bu cahiliye adetidir diyerek yasaklayan, kıza ve kadına en çok değer veren, ona en güzel kızlarımızla evlen denmesine rağmen bunları Allah için reddetmiş birisi için sen nasıl konuşuyorsun? Burası Müslüman bir ülke. Bu insanların bir değeri, bir inancı var. Sen en kutsalımıza nasıl dil uzatırsın? Ahlaksız herif. Düşünce özgürlüğü başka bir şey, hakaret etmek başka bir şey. Gençler senin hocası olduğun okula senin hakaretlerini duymak için mi geliyor? Sapık herif, kendi hayal dünyanda tasavvur ettiğin şeyleri neden başkasına atfediyorsun? Şu an adın peygamberimizle anılıyor. Peygamberle adı anılsın diye canını verecek milyonlarca Müslüman varken senin anılma şekline bak, yazık be. Kur'an'da Tebbet suresi var. Ebu Leheb'in Kur'an'da adı geçiyor evet ama Allahu Teala ona beddua ediyor. Yaşarken Allah'ın gazabını çeken kişi ahmakların en önde gidenidir. Rabbimiz kainatı senin uğruna yarattım dediği birisi için etmiş olduğun hakaretler yalnızca sana ateş olarak geri döner. Biz Müslümanlara gelecek olursak da adım anıldığında bana salavat getirmeyenin burnu üç kere yerde sürünsün diyen peygamberimize hakaret edilirken tepki ortaya koymayan Müslümanlar zelil olmaya mahkumdur arkadaş.